Herkese merhaba. Hepimizin çocukluğundan kalma komik hikayeleri vardır. Ancak hepsi bugünkü videomuzdaki çocukların hikayelerinin yanında sönük kalır. Bir yandan bu çocukların aileleri için üzülebilirsiniz. Bir yandan da sanıyoruz ki onlar da hayatında hiç bu kadar çok gülmemişlerdir. Bu arada eğer başınıza gelmiş komik bir anınız varsa yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Mor Çocuk. Çocukları boyalara yakın tutmak, kaos yaratmak için klasik bir yöntemdir ve sizin için harika örneklerimiz var. Bu çocuğun babası işten eve geldiğinde kızının tüm mor boyaları abisinin üzerinde kullandığını fark etti. Kabul etmeliyiz ki kız iyi iş çıkarmış. Üstelik sanki yeni bir X-Men karakterine ilham olmak istemiş gibi görünüyor. Ancak bu çocuklar daha şanssız. Bu iki kardeş kalıcı mürekkepli kalemleri kullanarak birbirlerine muazzam dövmeler yapmak istediler. Ancak bunun için yeteri kadar yetenekli değillerdi. İlk çocuk çok endişeli değildi. Büyük ihtimalle turuncu ve siyah çizgiler bir kaplanın renklerine benzediği için memnundu. Ancak ikinci çocuk gördüğünüz gibi sonuçtan hiç de memnun değil. Bu arada yalnızca birkaç kalıcı mürekkep kalem kaliteli bir taklit için yeterlidir. En azından bu çocuk böyle düşünüyordu. Şimdi evin dağılmasından nefret eden herkes dikkat etsin. Bir sonraki görüntü size fiziksel acı verebilir. Evet, deri koltuktaki şey bir canlı yeşil boya. Küçük şireklerin ne yaptıklarından haberi yok. Ancak bundan daha kötü durumlar da var. Mesela bu çocuğun annesi çocuğunu beyaz boya birikintisinin içinde oynarken buldu. Dolayısıyla bu boya evin her yerine bulaşmıştı. Biri gelecekte performans sanatçısı olacakmış gibi görünüyor. Kilitli alet. Günümüz çocuklarının yetişkinlerden daha teknolojik olduğunu söyleyip duruyoruz. Görünen o ki onları biraz gözümüzde büyütüyoruz. New Yorklu gazeteci Evan Osnos'un üç yaşındaki oğlu babasının iPad'inde oyun oynamak istiyordu ancak şifreyi bilmiyordu. Küçük hacker uzun bir süre doğru kombinasyonu tahmin etmeyi denedi ancak sonunda vazgeçti. Bu küçük hilebaz aleti yirmi beş milyon beş yüz otuz altı bin dört yüz kırk iki dakikalığına kilitledi. Twitter kullanıcısı Evan, kilitlenmiş aletinin ekran görüntülerini paylaştı ancak oğlu gerçek bir rekor kırmıştı. Belki de Evan oğluna iPad'i bırakmalı. Böylece kırk dokuz yıl sonra oynayabilir. Çocuklar ve yemek. Eğer çocuklarınıza göz kulak olmazsanız normal bir yiyeceği bile pisliğe çevirebilirler. Ölçü kabındaki bu korkutucu şey sizce nedir? Bu bir waffle şurubu. Küçük kız yemek yapmaya karar verdi ve yaptığı şeyi beş dakikalığına mikrodalgaya koydu. Yemek burada plazma durumuna ulaşana kadar ısıtıldı. İşte size bir örnek daha. Bir dahaki sefere yanlışlıkla tabağınıza çok fazla sos koyduğunuzda bu fotoğrafı hatırlayın. Açıkçası kafasına ketçabı sıkarken bu çocuğun gerçekten ketçap yemek isteyip istemediğini tahmin etmek zor. Yine de sonunda ketçabı yemenin bir yolunu buldu. Sadece kapaktan yalamanın bile yeteceğini öğrendi. Sıradaki çocuğu anlayabilirsiniz çünkü kabul etmelisiniz ki kuru Nesquik çok lezzetli. Ama bu çocuk neden bir kaşık alıp sakince Nesquik'in tadını çıkarmıyor? Belki de bu çocuk ailesi fark etmeden bir an önce Nesquik'i yemek istemiştir.
Ya da Scarface'teki meşhur sahneyi yeniden yaratmak istemiş de olabilir. Tetikte olmak. Şimdi bir bebekle beraber yürümenin ana kuralını unutursanız başınıza neler geleceğini göreceksiniz. Bu kural her zaman tetikte kalmak. Dışarıdaki gözetleme kamerası küçük Rascal'ın bakıcısı mesajlarını kontrol ederken nasıl yaramazlık yaptığını kaydetti. Çocuk gizli silahlarını sakladığı yerden silahını aldı. Bu küçük şakacıya hakkını vermeliyiz. Ne de olsa ateş etmeden önce bakıcısını uyardı. Kadının uyarısını ciddiye almaması çocuğun suçu değil. Doğru park. Araba kullananlar ve yarım saat boş yer aradıktan sonra park yerinde daireler çizmenin neye benzediğini bilenler el kaldırsın. Bu sürücünün yaşadığı acı ve kızgınlığı çok iyi anlayacaksınız. Bu hikayede gerçek bir mucize oldu ve adam kalabalık bir park yerinde boş bir yer fark etti. Yani ilk bakışta öyle görünüyordu. Gerçek şu ki bu çocuk çoktan oraya bisikletini park etmişti. Sürücünün nasıl tepki verdiğini hayal edebiliyor musunuz? Umarız sonunda adam sakin bir şekilde arabasını park edebilmiştir. Annenin diş fırçası. Eğer hala çocuklardan neyi uzak tutmanız gerektiğini anlamadıysanız size her şeyi hatırlatacağız. Evin kendisi de dahil evdeki her şeyi korunaklı bir kasada tutmanız önerilir. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Neden olduğunu size açıklayacağız. Bu üç yaşındaki çocuk lazımlığını annesinin diş fırçasıyla temizliyor. Kadının bunu zamanında fark etmesi iyi bir şey. Ve evet, orada olsaydık çocuğa bunu ilk kez mi yapıyor diye sormaya cesaret edemezdik. Alışverişler. Çocuklara paranın nereden geldiğini açıklamanın iyi bir şey olduğunu söylerler. Aksi takdirde bunun gibi hikayeler yaşanabilir. Mutlulukla ışıldayan şu suratı görüyor musunuz? Bu kurye üç yüz elli dolar değerindeki oyuncakları evinize getirdiğinde çocuğunuzun suratının alacağı hal. Utah'lı altı yaşındaki Caitlin, annesinin Amazon hesabına girdi ve hayal ettiği her şeyi sipariş etti. Ancak alışveriş koliğin ailesi doğru şeyi yaptı. Küçük kızı cezalandırmadılar ve yalnızca bir oyuncağı almasına izin verdiler. Ve Caitlin geri kalan oyuncakları yerel çocuk hastanesine bağışladı. Akıllı telefonunuza güçlü bir şifre koymak iyi bir fikirdir. Hele ki çocuğunuz çok zekiyse. Örneğin bu küçük çocuk uygulamadan doksan dört pizza siparişi vermeyi başardı. Tabii ki kendisi hepi topu bir dilim yiyecek ancak pizzanın geri kalanı da işe yarayacaktır. on dört aylık Sarella küçük şeylerle zaman kaybetmedi. Babasının telefonuna erişebildiğinde bu küçük kız hemen bir araba sipariş etti. Ciddiyiz. Bebek bir şekilde eBay açık arttırmasını kazandı ve iki yüz yirmi beş dolara bin dokuz yüz altmış iki yapımı Austin Healey Sprite satın aldı. Bu oldukça aldatıcı bir hareket. Kızın ailesi arabayı yenilemeyi ve on altıncı yaş gününde ona vermeyi planlıyor. Ancak bütün çocuklar parayı nasıl akıllıca harcayacağını bilemez. iki yaşındaki Leo bin dolarlık zarfı kağıt öğütücüye atmaktan başka bir şey yapamadı. Bu çocuk bazen gereksiz kağıtları kağıt öğütücüsüne atmak için babasına yardım ediyordu. Ve bu sırada yeşil kağıdın da gereksiz olduğuna karar verdi. Şimdi çocuğunuza neden temel ekonomiyi öğretmeniz gerektiğini anlıyoruz.
Çocuk saç kesimi. Her ebeveyn çakmak ya da ilaç gibi eşyaları çocuklarından uzak tutması gerektiğini bilir. Görüyoruz ki saç kırpıcılar da bu listeye eklenmeli. Bu çocuk babasının tıraş makinesini gördü ve kuaförlerin yaptığının aynısını yapmak istedi. Ancak yumuşak deride böyle bir şey yapmak hiç de eğlenceli değil, değil mi? Bu yüzden çocuk tıraş makinesini kaşlarında denemeye karar verdi. Görünen o ki simetriyi sağlamak için diğer kaşını da tıraş etmesi gerekiyor. Ve bu küçük çocuk da kuaföre gitmeden saçlarını kendi başına düzeltmek istedi. Ancak işler biraz karıştı. Baksanıza, saçını geri yapıştırmaya çalışıyor. Zavallı çocuk. İşler öyle yürümüyor ki. Ailen kesinlikle saçlarını mahvettiğini anlayacak. Aslında kendilerini Scrubs'taki Ted'e çeviren bu iki kardeşin aksine az önce gördüğümüz çocuk tam zamanında durmuştu. Bu iki kardeş bir an önce yetişkin olmak istiyordu. Pekala, şimdi bu iki kardeşin yaşı yedi ila kırk arasında bir yerdeymiş gibi görünüyor. Çocuklar ve çimento. Kedilerin ve köpeklerin henüz donmamış betonun üzerinde dolaşmayı sevdiğini bilirsiniz. Ancak bunu çocukların da eğlenceli bulduğu ortaya çıktı. Şu çocuğa bir bakın. Neredeyse dizlerine kadar gelen çimentonun içinde hareket etmesinin pek de kolay olmadığı aşikar. Ancak yine de sonuna kadar gelmeyi başardı. Onu yıkamak zorunda olan annenin tepkisi ise paha biçilemez. Babasının suratının kamerada görünmemesi ise çok üzücü. Ne de olsa bu pisliği düzeltmek zorunda olan kişi o. Yine de bu adam Tennessee'deki evlerinin bodrumuna yer yapan mimarlardan daha şanslı. Mimarlar yaptıkları işin son haline bir bakmaya karar verdiğinde uzayıp giden bir çocuk ayak izi buldular. İzin sonunda ise bu gülen iki yaşındaki çocuk duruyordu. Çocuk ailesinin sesini duymuş, büyük annesinden kaçmayı başarmış ve aşağıya inmişti. Bu kızın işçilerden daha mutlu olduğu kesin. Yanlış banyo. Bir gün ebeveyn olursak diye bir başka önemli kuraldan bahsedelim. Eğer bebeğiniz tek başına bir şey yapacaksa bebeğinizi bir kontrol etmeniz iyi olur. Yoksa siz de şimdi göreceğiniz sahneyle karşılaşabilirsiniz. Bu küçük çocuk annesine banyo yapacağını söyledi ancak görebildiğiniz gibi su haznelerini karıştırdı. Şimdi bu kızın gerçekten de banyo yapması gerekecek. Bunu görünce ebeveynleri gülmüş müdür, ağlamış mıdır söylemek zor. Sanırız gözyaşlarına boğularak gülmüşlerdir. Kedi üzerinde deney yapmak. Bugün size anlattığımız her hikayede hareketli çocukların ebeveynleri için üzüldük. Ancak ya evcil hayvanlar? Zavallı hayvanlar da bazen çocukların maskaralıklarından nasibini alıyor. Örneğin bu kız kaplardan telefon yapıyor ve tabii ki telefonunu şanssız kedinin üzerinde deniyor. Kedinin kulağına yüksek sesle şarkı söylüyor. Peki kedi bununla ilgili ne düşünüyor? Yalnızca kedinin suratındaki ifadeye bakın. O zaman her şey netleşecek. Sanırız bu bugünkü ilk şarkı değil ve kedi bunun gibi birçok şarkıya maruz kalmış gibi görünüyor.
Alfabe. Alfabeyi ezberlemenin her çocuk için ilk başarı olduğunu kabul etmelisiniz. O zamanlar nasıl hissettiğinizi bir hatırlayın. Bu harika bir gelişmedir. Günde bin kere alfabeyi ezbere okuyabildiğinizi yabancılara bile söylersiniz. Ve babanızın arabasındaki koltuğun kafalık kısmına alfabeyi yazmak iyi bir fikir gibi gelir. Eğer bu çocuğun ebeveynleri olsaydık, D ve Y harfi bu kadar başarısızken döşemeyi henüz değiştirmezdik. Böylece çocuğun yapacağı birkaç deneme canımızı yakmazdı. Kız konuları. Erkek çocukları kendilerini tepeden tırnağa kalemlerle boyamaktan öteye gidemezken, kız çocukları daha çok yaratıcılıklarını kullanıyor. Örneğin harika saç stilleri ve makyaj yapıyorlar. Bu küçük kız saçına dolanan büyük slime'la harika görüneceğini düşündü. Ancak kız bu haliyle Ninja Kaplumbağalardaki Krang'e benziyor. Üstelik bir sürede kısa saçla yaşaması gerekecek. Makyaja gelince elinizde annenizin ruju yoksa bir şeyler uydurmanız gerekir. İşte karşınızda arabada şüphe uyandıracak kadar sessiz olan ve suçüstü yakalanan bir kız. Bu kız yüzünü pişik kremiyle kaplamış. Bu arada bu çocuklar arasında çok popüler bir şey. Bu sevimli çocuk da yüzüne az bir miktar pişik kremi sürmüş. Bu çocuklar baş belası ama bir o kadar da komikler değil mi?